Hepinize tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi roket uçak yapıyoruz. Gerçekten çok güzel bir uçak. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, roket uçağımızı yapmak için bizlere sadece bir A4 kağıdı lazım. O zaman hemen başlayalım. A4 kağıdımızı ortadan ikiye katlayarak başlıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Ardından arkadaşlar kağıdımızı açıyoruz. Ve arkadaşlar şu gördüğünüz sağ üstteki yerleri ortaya doğru kapatmamız lazım. Yani şu şekilde. Aynı şekilde sol tarafı da yapıyoruz arkadaşlar. Ardından kapattığımız yeri aşağı kadar indirmemiz lazım. Arkadaşlar şurası yaklaşık 3 cm olması lazım. Bunu nasıl ölçebilirsiniz? Şu baş parmağımızın şurası kadar, yani şurası kadar olursa 3 cm oluyor. Hemen bakacağız şimdi. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi tam parmağımın şu birinci boğumuna geliyor. 3 santimetre. Evet, devam edebiliriz. Buraya bastırıyoruz. Ardından kağıdımızı bu şekilde tutuyoruz. Kapatıyoruz ortaya doğru kenarları. Aynı işlemi solda uyguluyoruz. Arkadaşlar ardından şu gördüğünüz ortadaki yeri yukarı doğru katlıyoruz. Ardından uçağımızı tam ortadan ikiye bölüyoruz. Şu şekilde. Şurayı bastırıyoruz. Şurada da bastırıyorsunuz. Ardından arkadaşlar gördüğünüz şu kısmı aşağı kadar indiriyoruz ve katlıyoruz. Ardından arkadaşlar bir kere daha katlıyoruz. Şu şekilde. Bu katlama işlemi arkadaşlar 3 kere yapmamız gerekiyor. Şu kısımlarına dikkat edin. Uçları düzgün olması gerekiyor. Ardından dediğim gibi bir kere daha katlıyoruz. Şuraları katlıyoruz. Uçağımızı ters tarafını çeviriyoruz şimdi arkadaşlar. Ve aynı işlemi buraya da uyguluyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi katladım. Şu şekilde gözüküyor şimdi. Ardından arkadaşlar şu uçağımızın şurasını yapmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi şurayı sağa doğru katlıyoruz ilk başta. Tam şuraya paralel olması gerekiyor arkadaşlar. Aynen şu şekilde. Burayı bastırıyoruz iyice. Ardından bunu açıyoruz bu şekilde. Ve şu kısmı içe doğru katlamamız gerekiyor. Aynen gördüğünüz şekilde. Şimdi ise şuradan yapmamız gerekiyor. Buradan da arkadaşlar şu şekilde parçamızı içe doğru katlayarak yapıyoruz. Aynı işlemi arkadaşlar bu tarafa da uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şimdi ise bütün parçamızı açma sırasına geldi. Şöyle açıyoruz parçalarımızı. Açabilirsiniz. Şuradan da bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçağımız bitti. Gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.